Hepinize selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kulüp ligi geliyor şeklinde Brawl Stars Türkiye hesabı tarafından yapılmış bir paylaşım var. Yani ne olabilir bu? Birazdan zaten kendi düşüncelerimizi paylaşırız ama inanın ne olduğu konusunda hiçbir fikrimiz yok. Kimsenin yok zaten. Ama tek bildiğimiz şey şu an herkesin çok heyecanlı olduğu. Kulüp ligi geliyor. Yani kulüplerle alakalı bir şeylerin olacağını söylediler fakat bu kadar erken bir paylaşım. Yani erken paylaşım derken yani bu paylaşımdan sonra yarın bir şey olacak gibi değil arkadaşlar. Sadece yarın kulüplerin yeniden yapılandırmasıyla ilgili detaylı bir döküm yayınlayacağız. Takipte kalın diye. Yani ne olabilir? Aslında hani kulüplerle alakalı yapılacak neler olabilir şeklinde bir paylaşım olabilir. Yani neden 30'a düştüğü gibi bilgi verilebilir. O konuda kimsenin bir fikri yok ama yarına heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Sizler de Brawl Stars Türkiye Twitter ve Facebook hesaplarını takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Brawl Stars'ın bütün resmi hesaplarını da takip edebilirsiniz. Yarın zaten ne olduğu konusunda bir döküm yayınlayacaklarını söylediler. Sizler de takipte kalın o yüzden arkadaşlar. Yani yarın ne paylaşılacak bilmiyoruz. Ne döküm yayınlayacaklar bilmiyoruz. Yani kulüp ligi nedir onu da bilmiyoruz. Ama bu konu hakkında da önemli bir şey paylaşacaklar muhtemelen. Paylaşırlarsa da biz de sizlerle beraber canlı yayında paylaşırız. Canlı yayında bunu değerlendiririz arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup oradaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Çünkü en ufak bir haberde bile sizlere hem video hem de yayın olarak yardımcı olmaya çalışıyorum ben. Tabii ki bunun dışında sadece bu kulüplerle alakalı değil, Frank'e sorulan birçok soru var. Kulüplerle alakalı olsun, diğer konularla alakalı olsun. Mesela örneğin geçen sorulan bir soru vardı. Hesaplaşma modunda artık mezarlık ve çöl dışında yeni ortamlar gelebilir mi? Karla kaplı bir alan olabilir, farklı bir durum olabilir gibi. Bunun hakkında merak edilen sorular birçok arkadaşımız tarafından da vardı. Frank 2022 için bunu düşünüyoruz diye bir cevap vermişti. Yani bu tarz haber videolarını da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Önemli bir durum olursa. Ama şu anki gündem maddemiz tabii ki her zaman olduğu gibi son Brawl Talk'ta, yani son iki Brawl Talk'ta da söyledikleri gibi kulüplerle alakalı neler olacak? İşte kulüp ligi, yani en azından buradan bunu görebiliyoruz. Şimdi kulüp ligi ne olabilir? Baktığımız zaman burada hiçbir şey anlayamıyoruz ama burada bir tane fotoğraf serimiz vardı zaten biliyorsunuz ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şeklinde gidiyordu. Ve gördüğümüz gibi 10. Seride geldi. Artık bu devam eder etmez bilmiyoruz ama buraya baktığımız zaman bir grup savaşçılarımız var. El Primo, Crow, Leon, Tick, Mr. P, Amber, Rosa, Bibi. Burada da bir grup savaşçılarımız var. Şimdi bu bir grup savaşçılarımızın birbirleriyle savaştıklarını görüyoruz ve arkada Frank ve Surge'ün böyle dip dibe geldiklerini görüyoruz arkadaşlar. Burada iki tane kırmızı ve mavi logo gibi bir şey var. Bunun ne olduğu konusunda bir fikrimiz yok ama arkadaşlarımızın yaptıkları yorumlara bakarsak acaba kulüp ligi ile alakalı bir simge olabilir mi diye durum var. Şimdi kulüp savaşları diyen arkadaşlarımız da var burada ama şimdi kulüp ligi diyor. Yani kulüp ligi ile alakalı kulüp savaşları olabilir olamaz onu da bilmiyoruz ama şimdi lig denildiği zaman aklına ne gelebilir? Yani lig denildiği zaman örneğin en basitinden Futbol takımlarını düşünün. Bir ligde mücadele ettiklerini düşünün. Yani kulüp derken kulüplerin bir ligi olabilir. Kulüpler birbirleriyle savaşıp işte bu da klan savaşları gibi bir şey olabilir. Yani şu an hiçbir şey üretemiyorum bu konu hakkında. Ne olduğu konusunda gerçekten heyecanlı bir şekilde bekliyoruz ama gerçekten çok güzel fikirler var arkadaşlarımızdan. Dediğim gibi yarın kulüplerin yeniden yapılandırmasıyla alakalı detaylı bir döküm yayınlayacağız şeklinde bir paylaşım var arkadaşlar burada. Zaten oyun liderimiz Frank'in de paylaşımını görürseniz burada adım adım kulüplerle alakalı adım adım gidiyoruz. Şimdi yarın detaylı bir doküman derken şimdi videolu şekilde duyururlar, YouTube kanalından duyururlar, buradan duyururlar. Onu bilmiyoruz ama bu konu hakkında birçok merakları gideren şeyler paylaşacaklardır diye düşünüyorum. En azından ligi duyduk. Şimdi Power League var, kulüp ligi var. Şimdi güç ligiyle benzer bir şey olabilir mi ama zannetmiyorum. Çünkü kulüp ligi üzerinde çok çok çalışılıyor ki ertelendi. Yani bir kere iki kere falan ertelendi bu durum. Artık ne olup bittiği konusunda sizlerle beraber yarın göreceğiz. Tabii ki videoya like atıp yarın ne paylaşacaklar bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden abone olup bildirim tuşunu da açmayı unutmayın. Olası bir haber durumunda zaten sizlerle beraber burada olacağız. Bir de şurada Jesse, yine Jesse diyorum pardon. Penny burada silahını tutmuş. Yine arkada sanki bir şeyler var gibi ama burada acaba bir gizem olabilir mi olmayabilir mi bilmiyorum ama sanki bu logoların üstünde de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani artık bilmiyoruz ama burada savaşçılarımızın birbirleriyle savaştığını görüyoruz. Kulüp ligi geliyor şeklinde bildirim alınca da birçok arkadaşımızla beraber oldukça heyecanlı bir şekilde artık yarın ne paylaşacaklar sizlerle beraber göreceğiz. Yarını bekliyoruz. Yani yarın detaylı bir döküm ne olabilir? O konuda da yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.